Sevgili Akrep Burcu ve yükselen burcu Akrep olanlar, Jüpiter'in ikizlere geçişiyle bu etkiyi siz 8. ev üzerinden alacaksınız. 8. ev paylaşılan kaynakları temsil eder aynı zamanda nafaka, nakit, mülk, borç, vergi veya vasiyetname gibi konuları da bu evde yer alır, bu evin konularında yer alır. Ayrıca 8. ev özel ilişkiler ve genellikle başkalarıyla açıkça paylaştığımız tabu konularını içerir. Bu dönem sizin genellikle başkalarıyla paylaşmadığınız konuları derinlemesine böyle incelemenizi teşvik edecektir. 8. ev 12. evle çok uyumlu açı içindedir. Güney düğümünde tabii ki burada bulunması neleri serbest bırakmak, anlamak ve bunlar ile bağlantı kurmak istediğinizde size gösterecektir. 12. ev kurumlar, hapishaneler veya yalnızlıkla ilgili böyle olmanın yanı sıra ruhsal yolculuklarımız ve ilahi olanla bağlantımızda temsil eden ev alanıdır. Yani 12. ev çok da bizim müdahale edebildiğimiz bir ev alanı değildir. Burada rüyalar, sezgiler, rehberler veya atalar aracılığıyla bilinçaltına bağlanabileceğiniz bir alanda diyebilirim. Aslında astral projeksiyon veya rüya çalışmaları gibi konularda bu evle çok ilişkili. Plüton'un tabii ki Kova burcunda 4. evde bulunması ev, aile ve kişisel hayatla ilgili konuları da çok fazlasıyla etkileyecek. Bu aile geçmişinizi, atalarınızı, köklerinizi, oralarda gizli kalmış aile sırlarını da anlama arzunuzda açığa çıkarabilir. 4. ev aile gibi böyle hissedilen gelenekleri ve insanları da aynı zamanda temsil eder. Bu dönemde fiziksel dünyanın ötesinde neler olduğunu anlamak için birlikte çalışma, öğrenme ve farkındalık kazanma fırsatını da sizlere sunacak. İkizler Burcu'nun etkisi altındaki olan 8. ev farklı insanlarla özel olarak bağlantı kurmayı teşvik edecek tabii ki. Bu dönemde gizlilik içinde çeşitli böyle seçeneklere sahip olma isteğiniz de doğabilir. Başkalarının istek ve ihtiyaçlarına duyarlı olmanın yanı sıra kendi istek ve ihtiyaçlarınıza da cevap verebilirsiniz bu dönemde. Farklı görüşlerle yüzleşmek ve onları anlamak için de aynı zamanda çok iyi fırsat sunacak sizlere. 8. ev yine doğum, ölüm ve yeniden doğuşun yanı sıra dönüşüm evi de sevgili akrepler. Paylaşılan para kaynakları ve derin psikolojik bağlantılarla da ilişkili olarak hayatınızı nasıl dönüştürdüğünüzü anlamak çok önemli olacak tabii ki. 4. evdeki aile bağları ve 12. evdeki ruhsal rehberler, rüyalar ve geçmiş yaşamlarla birleşerek size benzersiz bir perspektif sunacak. Şimdi bu dönemde bir kurs almak, danışmanlık almak veya başkalarına rehberlik etmek için çok net adım atabilirsiniz. Jüpiter'in 8. evde olması paylaşılan kaynaklardan elde edilen aslında bolluğu da simgeler. Başkalarıyla böyle olan yatırımlarınız veya ortaklarınız sayesinde borçlarınız kapanabilir veya beklenmedik bir miras da elde edebilirsiniz sevgili akrepler. Jüpiter burada size büyük bir değişim sunmak ister zaten. Bu değişim paylaşılan kaynaklardan elde edilen bolluk ve 8. evdeki dönüşüm süreciyle de elbette ki desteklenecektir. Şimdi bu süreç uzun bir süreç aslında ve bu etki 26 Mayıs'tan 10 Haziran 2025'e kadar sürecek sevgili akrepler. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.